Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı astrolojik açıdan önemli geçişlerin ve enerjilerin yaşanacağı bir dönem olarak önümüze çıkacak. Ocak ayında meydana gelecek gezegen hareketleri ve tutulmalar tüm burçlar üzerinde belirgin bazı etkiler yaratacak. Şimdi tüm bu iki bin yirmi beşteki astrolojik olaylar ve bunların burçlara olan etkilerini yorumlamaya başlayabiliriz. Ocak ayı için ay düğümlerinin Balık Başak aksına geçişi olacak on iki Ocak'ta. Ay düğümlerinin Balık ve Başak burçlarına geçişi merhamet, inanç ve idealizm temalarını ön plana çıkaracak. Detaylarda kaybolmadan büyük resmi görebilenler için avantajlı bir dönem olacaktır. Bu geçiş başkalarına hizmet etme yaklaşımlarını değiştirme ve fiziksel ile ruhsal sağlığı iyileştirme fırsatları sunacaktır. on dört Ocak'ta gelecek olan Yengeç burcundaki dolunay ise duygusal yoğunluğun artacağı bir dönem olacak. Aile ve ev hayatına odaklanmayı gerektirecektir. Geçmiş meselelerin çözümlenmesi ve duygusal dengeyi bulmak için de uygun bir zaman dilimi olacak. Kova burcundaki yeni ay yirmi dokuz Ocak'ta gerçekleşecek ve yenilikçi fikirlerin ve özgün projelerin desteklendiği bu ay özellikle teknoloji ve bilim alanlarında çalışanlar için fırsatlar sunuyor olacak. Sosyal çevrede yeni başlangıçlar ve grup çalışmalarında başarı elde edilebilir. üç Ocak'taki gerçekleşecek olan Venüs'ün Balık burcuna geçişi, ilişkilerde romantizm ve fedakarlığın artacağı bir dönemi bize işaret edecektir. Sanatsal yaratıcılık ve estetik duyarlılık ön plana çıkabilir. altı Ocak'ta gerçekleşecek olan Mars Retrosu'nun Yengeç burcuna geçişi, enerjinin içe dönmesine ve geçmişte çözümlenmemiş özellikle ailevi meselelerin yeniden gündeme gelmesine neden olabilir. Sabır ve anlayışla hareket etmek önemli olacak. sekiz Ocak'ta gerçekleşecek olan Merkür'ün Oğlak Burcu geçişi ise iletişimde ciddiyet ve sorumluluk duygusunu arttıracaktır. Kariyerle ilgili konularda planlı ve disiplinli adımlar atmak için uygun bir zaman olacak. on dokuz Ocak'taki Güneş'in Kova burcuna geçişinde ise bireysellik ve aynı zamanda özgürlüğün önem kazandığı bir dönemi başlatacaktır. Toplumsal konulara ilgi artabilir ve insan hakları gibi evrensel değerlere yönelik çalışmalar desteklenebilir. yirmi sekiz Ocak'taki Merkür'ün Kova burcuna geçişinde ise yenilikçi düşüncelerin ve orijinal fikirlerin ön plana çıkacağı bir dönem işaret edilecektir. Teknolojik gelişmeler ve bilimsel araştırmalar için verimli bir zaman dilimi olacak.
Bu astrolojik olaylar Ocak iki bin yirmi beş boyunca tüm burçları çeşitli şekilde etkileyecektir. Her burcun bu enerjilerden nasıl etkileneceği detaylı olarak incelemek için birazdan burç yorumlarımıza başlıyor olacağız. Koç burcu. Ocak iki bin yirmi beşte Koç burçları kariyer ve sorumluluk alanlarında yoğun bir enerji altında olacak. Mars Retrosu duygusal anlamda sizi içe döndürebilir. Geçmişteki başta aile meseleleri olmak üzere sosyal hayatınızdaki durumlar tekrar gündeme gelebilir. Sabırlı olmak ve köklü çözüm üretmek önemli olacak. Ayrıca on dört Ocak'taki Yengeç Dolunayı ise ev ve aile temalarına dikkat çekecektir. Ev içindeki gerginlikleri çözmek için de uygun bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. Boğa burcu. Ocak ayı boğalar için zihinsel gelişim ve yeni öğrenme fırsatları getirecektir. Venüs'ün Balık burcundaki hareketi sosyal ilişkilerinizde daha romantik ve şefkatli bir tavır sergilemenizi sağlayacak. Kova burcundaki yeni ay ise kariyer hedeflerinizi yeniden yapılandırmanıza ve yenilikçi planlar yapmanıza olanak tanıyacaktır. İkizler Burcu. Bu ay finansal kararlar ve kaynak yönetimi açısından kritik olacaktır sizler için. Merkür'ün Oğlak Burcu'ndaki geçişi maddi konularda stratejik düşünmenizi teşvik edecek ve Balık burcundaki Venüs ise sezgilerinizi güçlendirip yaratıcı projelerde sizlere başarı getirecektir. Yengeç Burcu. Ocak ayı duygusal anlamda yoğun bir dönem olacaktır sizlere. Mars Retrosu içsel bir dönüşüm süreci başlatıyor ve geçmişten gelen sorunları çözmek için fırsatlar sunacaktır. Dolunay ise aile ilişkilerinde bir dönüm noktasına ulaşmanıza sebep olacak. Aslan Burcu. Bu ay ilişkiler ve ortaklıklar üzerine yoğunlaşacaksınız. Venüs'ün Balık burcuna geçişi derin bağlar kurma arzusunu arttırabilir. Yeni ayda ise işbirliklerinde yeni fırsatlara işaret edecektir. Başak Burcu. Ocak günlük rutinler ve sağlık konularında düzenlemeler yapmanızı gerektirecektir. Merkür'ün Oğlak Burcu geçişi iş yerinde sorumluluklarınızı yeniden organize etmenizi sağlayacak. Balık Başak Ay düğüm geçişi ise kişisel gelişimle ilgili önemli farkındalıklar getirecektir. Terazi Burcu. Ocak yaratıcılık ve romantizm alanında yenilikler getirecek sizlere. Kova yeni ayı aşk hayatında yeni başlangıçları teşvik ederken Venüs'ün Balık burcundaki hareketi daha romantik ve şefkatli bir yaklaşım sunuyor olacak. Akrep Burcu. Ailevi meseleler ve içsel dönüşüm bu ayın sizin adınıza ana temaları olacak. Mars Retrosu geçmiş meselelerle yüzleşmenizi gerektirebilir. Dolunayda ise evde bir denge kurma ihtiyacı ön plana çıkabilir.
Yay burcu, Ocak ayı iletişim ve öğrenme fırsatlarına odaklanmanızı sağlayacak. Merkür'ün Kova burcundaki hareketi yenilikçi projelere başlamanızı destekliyor olacak. Venüs'ün Balık burcuna geçişi ise duygusal bağlarda derinleşmeyi teşvik edecek. Oğlak burcu, bu ay finansal kararlar ve öz değer üzerine yoğunlaşacaksınız. Merkür'ün Oğlak burcundaki hareketi iş hayatında başarıya giden yolu netleştirirken Dolunay duygusal açıdan derin bir temizlik fırsatı size sunacaktır. Kova burcu, Kova burçları bu ay yeni başlangıçlar ve bireysel farkındalık zamanını yakalayacak. Kova yeni ayında kişisel projelerde başarının önünüze geleceği, Merkür'ün burcunuza geçişiyle ise yenilikçi fikirlerin ön plana çıkmasını sağlayacağını bize gösterecektir. Balık burcu, Ocak ayı içsel dünyanıza dönerek duygusal yenilenme fırsatı sunacaktır sizlere. Venüs'ün burcunuza geçişi ilişkilerde daha derin bağlar kurmanızı sağlayacak. Balık Başak ay düğümleri geçişi ise ruhsal gelişiminizi hızlandıracaktır. Bu ay her burç için enerjiler farklı noktalarda, farklı açılarda size yansıyacak. Kendi çıkarlarınıza ve beklentilerinize en uygun şekilde bunları kullanmanızsa lehinize döndürecek olan başarıyı getirecektir. Buraya kadar dinlediğiniz, izlediğiniz, yorum yapıp beğenip paylaştığınız için şimdiden teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir ay diliyorum. Hoşça kalın.